Hayatınızda neden bu kadar çok şey tıkanıyor diye hiç düşündünüz mü? Her şeyi doğru yaparken bile, ya sorun yaptığınız şeylerde değil de süpürgenizin şu anda nerede olduğunda olsa biliyorum. Kulağa absürt geliyor, şüphe etmek çok doğal ama uyanık yaşayanlar hisseder. Ev konuşur. Süpürge mesela sadece bir eşya değildir, o bir semboldür. Ve unutulmuşsa, kapının arkasına yaslanmış halde sessizce duruyorsa, belki henüz girmeden şanslarınızı süpürüyor olabilir. Belki bunu size hiç kimse söylememiştir. Ama süpürgenizi sakladığınız yer, hissettiğiniz o durgunluğun ağırlığını taşıyor olabilir. Şimdi yorumlara yazın. Beni tutan her şeyi bırakıyorum. Bu basit eylem bile bir seçimdir. Ve bir seçim her şeyi değiştirmeye başlar. Buna anlam veriyorsanız beğenin, kanala abone olun ve bunu duyması gereken biriyle paylaşın. Buradasınız. Çünkü kelimenin tam anlamıyla burada olmanız gerekiyormuş gibi hissediyorsunuz. Eviniz sadece yaşadığınız yer değil, hislerinizin bir uzantısı. Her köşe geçmişinizin bir parçasını saklar, her obje bir enerji taşır ve bazıları hayatınız hakkında düşündüğünüzden çok daha fazlasını söyler. Mesela süpürge, basit, sıradan, unutulmuş bir köşe eşyası. Ama rolü sadece zemini temizlemekten çok daha öte. Hem fiziksel hem enerjik kirleri süpürmek, işe yaramayanı ortadan kaldırmak gibi eski bir sembol taşır. Tabii ki bu ancak süpürge bilinçli kullanılıp saygıyla saklandığında gerçekleşir. Şimdi düşünün, süpürgeniz şu anda nerede? Kapının arkasında mı? Çamaşır odasında yamuk mu duruyor? Ocağın yanında mı yaslanmış? Karanlık bir köşede unutulmuş mu? Çünkü süpürge yanlış konumlandığında temizlemeyi bırakır ve tutmaya başlar. Enerji dolaşımı tıkanır. Tıkanan bir gider gibi gitmesi gereken her şey orada kalır. Bunun sonucunda siz de ağırlık, yorgunluk, durgunluk hissedersiniz. Nereden geldiğini bilemeyebilirsiniz ama hissedersiniz. Birçok kadın aynı şeyi anlatıyor. Çalışıyor, emek veriyor, evini, ailesini kolluyor ama yine de hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi geliyor. Görünmez bir blokaj varmış gibi ve çoğu zaman bu blokaj en küçük detaylarda herhangi bir köşeye atılmış bir süpürge gibi başlıyor. Süpürge göründüğünden çok daha büyük bir şeyi temsil eder. Temiz, dik olarak aydınlık bir yerde saklandığında ortamın akışını koruma, hafif ve yenilenmiş kalma niyetinizi güçlendirir. Ama kirli, düşmüş ya da unutulmuşsa sessiz bir terk işaretidir. Hem evten hem kendinizden.
Saçma gelebilir. Belki öyledir. Ama açık kalple yaşayan biri bilir, fiziksel olarak küçük olan, sembolik olarak çok büyük olabilir. Süpürge her gün evin zeminine temas eder ve zemin adımlarımızın sabitlendiği yerdir. Her şey orada başlar. Orada bir eksiklik varsa geri kalan her şey dağılır. Bu yüzden süpürgenin nerede ve nasıl saklandığını gözlemlemek sadece düzen meselesi değil, bir aynadır. Hayatınızdan atmanız gerekenlerle nasıl başa çıktığınızın bir yansımasıdır. Gerçekten bırakıyor musunuz? Yoksa sadece erteliyor musunuz? Şunu unutmayın, bu kadar basit bir şey, bu kadar sembolik ağırlık taşıyabiliyorsa, bu aynı zamanda her şeyi değiştirme gücünün de sizde olduğunu gösterir. Bu küçük eylemle başlayabilirsiniz. Basit, zorlama olmadan, karmaşık ritüeller olmadan, sadece bilinçle. Gabriela, 53 yaşında. Tek başına çocuk büyüten, mücadeleci bir anne. Basit bir dubleks evde, her şey ona bağlı. Dışarıda çalışıyor, siparişle pasta yapıyor, evi, faturaları, endişeleri yönetiyor. Hepsini tek başına sırtlanıyor, hissetmeye bile vakti yok. Ama içten içe biliyordu. Hayat bir yerde takılmış gibiydi. Bunca çabaya rağmen yaşam ona yanıt vermiyormuş gibi görünüyordu. Siparişler azalmıştı, para yetmiyordu, beden sebepsiz ağrıyordu ve her şey düzenli olmasına rağmen havada tuhaf bir ağırlık vardı. Sanki görünmez ama orada duran bir şey vardı. Bir cumartesi her şeyi temizledikten sonra bitkin düşmüş halde mutfakta zayıf bir kahveyle oturdu. Gözleri boşluktaydı. Derken kapı zili çaldı. Mahallede saygı duyulan bir komşusuydu. Elvira Hanım bitki çayı ve derin bir bakış getirmişti. Yavaşça içeri girdi, etrafa baktı ve sakin ama kararlı bir sesle "Çok güzel temizledin Gabriela ama bırakmıyorsun." Gabriela kaşlarını çattı, anlamadı. O sırada Elvira sakince kapının arkasındaki süpürgeyi işaret etti. "Bu süpürge artık taşımak istemediğin şeyi tutuyor. Böyle bırakıldığında evde tutar, ne içeri girer ne çıkar." Sanki sessiz bir farkındalık olmuştu. Gabriela düşünmeden süpürgeyi aldı. Tüylerini temizledi, düzeltti, çamaşır odasının aydınlık bir köşesine dik bir şekilde yerleştirdi. Bu bir ritüel değildi. Sadece basit bir eylemdi. Ama o anda ağlama isteği geldi ve ağladı. Az, sessizce, sanki eski bir yükü açıklamadan bırakan biri gibi. Sonraki günlerde hiçbir şey dramatik olarak değişmedi ama her şey farklı görünüyordu. Hava hafiflemişti. Eski bir müşteri yeniden pasta siparişi verdi. Kızının uykusu düzene girdi. Gabriela Tam anlamadan yıllardır sakladığı bir tütsüyü yaktı. Ve uzun zaman sonra ilk kez Gabriela evin onunla birlikte nefes aldığını hissetti. Başka birine dönüşmedi ama içinde bir şey değişti. Çünkü Gabriela bazen dış dünyadaki tıkanıklıkların küçük detaylarda başladığını anladı. Kapının arkasında unutulmuş bir süpürge gibi ve önemsiz gibi görünen şeylere dikkatle bakıldığında hayat yavaş yavaş yeniden düzenlenmeye başlıyor. Şimdi süpürgeyi sadece bir nesne değil, bir sembol olarak görmeye başladıysa belki Gabriela kendine soruyordur. Peki onunla ne yapmalıyım? Cevap bilinçle başlıyor. Çoğu insan süpürgeyi herhangi bir yere rastgele bir şekilde koyar, düşünmeden, niyetsizce. Ama enerjik düzeyde süpürgenin her konumu Gabriela'nın hayatında neler olup bittiğini yansıtır. Ve evdeki nesneleri onun içsel halinin aynası olarak görmeye başladığında her şey değişiyor. Dört yaygın hatayı ve bunların sadece mekanda değil, Gabriela üzerinde de ne gibi etkiler yarattığını inceleyelim. Birin, ana kapının arkasında bu, belki de en yaygın ve en engelleyici hatadır. Süpürgeyi kapının arkasına koymak zararsız, hatta pratik gibi görünebilir. Gizli kalıyor der birçok kişi ama sorun da tam burada. Ana kapı, evin enerjisinin girdiği yerdir. Tüm fırsatların, davetlerin, paranın, aşkın, yeni başlangıçların giriş portalıdır. Oraya yaslanan bir süpürge bu alanı bloke eder ve negatif bir filtre gibi çalışır. Adeta bilinçsizce hazır değilim demek gibidir. Pek çok kadın süpürgeyi oradan kaldırınca evin daha rahat nefes aldığını, hayatta ufak blokajların iş tekliflerinden günlük neşeye kadar açıldığını hissediyor. 2. Yerde düşmüş ya da yatay durduğunda süpürgenin konumu öz saygınızla doğrudan konuşur. Eğer yere düşmüş, gelişigüzel bırakılmış veya bir köşeye atılmışsa, bu sembolik olarak size yardım eden, hayatınızı düzenleyen şeye değer vermediğiniz mesajını verir. Evdeki enerji bu dili algılar ve Gabriela bunu bedensel olarak hisseder. Açıklanamayan yorgunluk, motivasyon eksikliği, zihinsel dağınıklık. Sanki içindeki bir parçada terk edilmiş gibidir. Bu ince ama derin bir noktadır. Yaşamını temizleyen araçlara verdiğiniz özen, kendinize verdiğiniz özenin bir yansımasıdır. Süpürgeyi dik koymak bile alanın ve onun içsel duruşunun titreşimini değiştirir. 3. Ocağın yanında bu daha az belirgin ama oldukça sembolik bir hatadır. Ocak, evin geçimini, ruhun ve bedenin besinini sembolize eder. Gündelik dönüşümün merkezidir. Malzemeden besine geçişin noktasıdır. Süpürgeyi ona çok yakın yerleştirmek, temizlik ile besleme arketiplerini karıştırır.
Enerjik olarak bu, maddi dalgalanmalara, beslenme düzensizliklerine, öz bakımda kesintilere neden olabilir. Sanki temizlik, ocağın ateşini söndürmek istermiş gibi davranır. Bu durumda öneri çok net. Mesafeyi koru, ocağa onun kutsal alanını ver ve evinizdeki her sembole onun hakkını tanıyın. 4. Nemli, karanlık ya da havasız bir yerde bu hata duygusal yükü açısından en güçlüdür. Evdeki nem, ifade edilmemiş duyguları simgeler. Karanlık alanlar bilinçaltını harekete geçirir. Süpürge, çamaşır makinesi arkası, kapalı dolap ya da havasız bir köşede durursa bastırılmış, bastırılmış, susturulmuş her şeyi içine çeker. Zamanla bu, Gabriela'nın duygusal haline yansır, melankoli, umutsuzluk, yalnızlaşma isteği boğuluyormuş gibi his ve çoğu zaman nedenini bilemez. Ama enerji alanı yoğundur. Süpürge, tüm bu duyguların tutucu merkezi haline gelir. Onu ferah, aydınlık, hafifliği sembolize eden bir yere koymak, onun birikim değil, akışla ilişkili olmasını sağlar. Ve bu, kendinle yeniden bağ kurmanın bir adımıdır. Bu hatalar yanlış yaptığınız anlamına gelmez, sadece henüz bilmediğiniz anlamına gelir. Ama artık Gabriela biliyor ve bilmek dönüşümün ilk adımıdır. Eviniz hisseder, bedeniniz hisseder ve dışarıda yeniden düzenlediğiniz her şey içindeki tıkanıklığı çözmeye başlar. Derin bir nefes alın şimdi ama sadece bedenle değil, bilinçle nefes alın. Havanın içinize doluşunu hissedin. Yavaşça bırakın ve neyin hafiflemiş olduğunu gözlemleyin. Belki şimdiye kadar sadece zihninle dinliyordun ama kalbinle duyan bir şey vardı içinde. Çünkü içten anlam ifade ettiğinde insan hisseder. Kanıtlamaya gerek yok. Her şeyi anlamana gerek yok. Eğer söylenenlerden biri içindeki bir noktaya dokunduysa, işte o zaman burası tam zamanı. Serbest bırakman gereken basit şeyler olduğunu kabul etme zamanı ve bunları serbest bırakma gücüne sahip olduğunu anlama zamanı. Sadece bilinçle, sadece niyetle. Şimdi aşağıya yorum yap. Beni tutan her şeyi serbest bırakmayı seçiyorum. Bu cümle ne kadar sembolik görünse de ilk adımdır, bir işarettir. Evrene ve kendine demek gibidir. Hazırım. Evet, belki telefonunda bir video izliyorsun, yoğun bir günün ortasında. Ama eğer bir an bile hissettiysen, bu her şeyin anlamlı olduğunu düşündüysen, o zaman zaten değişmeye başladın. Çünkü dönüşüm büyük devrimlerle başlamaz. Kendi enerjinle yapılan küçük anlaşmalarla başlar.
Bu anı değerlendir. Bu videonun sana dokunduysa beğen, belki başka bir kadına da dokunabilir. Kanalıma abone ol. Çünkü sezginle konuşan çok daha fazlası geliyor. Zile bas, algoritma için değil, niyetin için. Bu her hareket semboliktir. Küçük bir ritüeldir. Çünkü niyetle hareket ettiğinde bir tıklama bile enerji dolu bir beyandı. Bu mistisizm hakkında değil, bu uyumla ilgili. Hayatında bir şeyin hareket etmesini istiyorsan sen de hareket et. Sadece bir yorumla, bir nefesle. Kapının ardındaki süpürgeye yeni bir bakışla. Evde bazı bölgelerin farklı hisler ilettiğini fark ettin mi? Bazı alanlar daha hafif, orada olmak daha kolay geliyor. Diğerleri açıklayamadığın bir ağırlık taşıyor. Ve bu tesadüf değil. Evin bir enerji hafızası var. Ve sen niyetle yeniden düzenlemeye başladığında sadece zorunluluktan değil, ev yanıt vermeye başlar. Şimdi süpürgeyle ne yapmaman gerektiğini anladın. Peki ya onun tam olarak nerede durması gerekiyor ki bolluğun enerjisini aktive etsin de tıkamasın? Süpürge işe yaramayanı süpürüp atma eylemini temsil eder. Serbest bırakmayı, detachment'ı, netliği sembolize eder. Ve bu işlevi yansıtan yerlere konulmalıdır. Sırtlanacak bir yük gibi yere atılmamalı, diğer örtülmemeli. O bir hareket aracıdır. Ve doğru yerde durduğunda rolünü sadece evde değil, senin hayatında da oynar. Şimdi süpürgeni koyabileceğin 4 en iyi yeri ve her birinin sembolik olarak ne aktifleştirdiğini inceleyelim. Birin, çamaşır odası kapısı arkasında arınma alanı, çamaşır odası kirin temizliğe dönüştüğü yerdir. Kullanılmış, lekelenmiş, yıpranmış her şeyin bakımla yenilendiği yer. Süpürgeyi çamaşır odası kapısının arkasına koymak bu arınma döngüsüyle doğrudan bağlantı kurar. Bu konumda süpürge görünmez ama enerjisi hareketsiz kalmaz. Evdeki dönüştürme sürecinin aktif bir parçasıdır. Her içeri girdiğinde sessizce ayakta duran süpürgeyi gördüğünde beden şöyle mesaj alır. Burada eskiler gider, her şey dönüşür. Bu basit hareket içimizde her şeyin temizlenebileceği mesajını güçlendirir. 2. Temizlik dolabında enerjik koruma alanı. Süpürgeyi temizlik ürünlerinin yanına özel bir dolaba yerleştirmek içsel düzen duygusu yaratır. Evin ve bilinçaltının şöyle söylemesine neden olur. Arınma araçlarım belli, yerleri belli, görevleri belli. Bu durum sinir sistemini sakinleştirir, kaos ve düzensizlik hissini azaltır, duygusal düzende istikrar sağlar. Süpürge dik durur, kılları yukarıya bakar, enerjik disiplini sembolize eder.
Ve disiplin ince düzeyde bir sevgi biçimidir. 3. Havadar bir alanda, duygusal dolaşım alanı mümkünse süpürgeyi hava akımı olan bir alana yerleştirin. Servis balkonu, açık çamaşır odası, pencere yanındaki alan, hareketli hava yeni fikirleri, hafifliği, netliği sembolize eder. Orada durduğunda süpürge sadece kullanılmayı beklemiyor, akışa dahil oluyor. Evle ve seninle birlikte nefes alıyor. Orada kendi kendini temizliyor. Ağırlık birikmiyor çünkü rüzgar onu taşıyor. Ve bu tam da istediğimiz beden, rutin ve duygular için hafiflik getiriyor. 4. Aydınlık bir köşede farkındalık ve berraklık alanı, ışık, farkındalığı harekete geçirir. Gizli kalanı açığa çıkarır, görülmesi gerekeni aydınlatır. Süpürge, doğal veya yapay ışıkla aydınlanan bir köşeye yerleştirildiğinde berraklıkta bir dost rolü üstlenir. Merkezde olmasına gerek yok ama karanlığa gömülmemeli de. Yanından geçtiğinizde görünür ve her an hizmete hazır olduğunu bilirsiniz. Bu içsel bir hatırlatma yaratır. Enerjimle ilgileniyorum, yolumu temiz tutmayı seçiyorum. Bu cümle sesli söylenmese bile içinizde tekrarlanır. Ve bu tekrar yumuşak ama güçlü bir programlama haline gelir. Basit bir şeyin ne kadar büyük bir değişim yaratabileceğini fark ediyor musunuz? Bu süpürgeyle ilgili değil, onun temsil ettiğiyle ilgili. Sizi yüklerden arınmanıza yardımcı olan şeye nasıl yaklaştığınızla ilgili. Bir nesneyi doğru yere yerleştirdiğinizde niyet, farkındalık ve saygıyla sadece evi düzeltmiş olmazsınız. Enerjinizi de hizalarsınız ve enerji hizalandığında hayat daha hafif akmaya başlar. Süpürgenizi dik koyun, temiz, havanın ve ışığın ulaşabileceği bir alanda. Ve her karşılaştığınızda hatırlayın, siz de artık size hizmet etmeyen her şeyi temizleyebilirsiniz. Artık süpürgenizi nerede tutmanız gerektiğini bildiğinize göre şimdi en önemli kısma geliyoruz. Bu enerjiyi bilinçle aktifleştirmek. Sadece yerini değiştirmek yetmez. Bedeni, zihni ve mekanı aynı eyleme dahil etmek gerekir. İşte sembolik olanı gerçeğe dönüştürmenin yolu budur. Bu ritüel basit. Sadece farkındalık, niyet ve kendinize ayrılmış küçük bir zaman ister. Adım 1. Farkındalıkla temizlik. Evin herhangi bir odasını seçin. Mutfak, yatak odası veya salon olabilir. Birkaç saniye sessiz kalın. Alanı gözlemleyin. Köşelere, zemin izlerine, günlük rutinin küçük işaretlerine bakın. Şimdi süpürgeyi elinize alın, gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Tozu durağan enerji olarak hayal edin. Bu sadece fiziksel kir değil, bitkinlik, karmaşa, birikmiş üzüntü, yinelenen düşünceler. Evi bedeninizin uzantısı gibi hissedin, nazikçe süpürmeye başlayın.
Niyetle. Süpürgedeki her hareket sadece temizlik değil, aynı zamanda bir serbest bırakma. Süpürürken şunları içinizden söyleyin. Beni yoranı serbest bırakıyorum. Artık bana hizmet etmeyeni süpürüyorum. Yeniye yer açıyorum. Her kelimeyi anlamanız gerekmez. Yeter ki hissedin. Bu, siz ve ev enerjisi arasındaki sessiz bir konuşma ama hem dışarıyı hem içeriği temizleyen bir konuşma. Adım 2. Süpürgeyi beyaz bezle temizleme. Süpürmeyi bitirdikten sonra beyaz ve temiz bir bez alın ve süpürgeyi bezle silin, kıllarından tutamağına kadar. Acelemiz yok, özenle yapın. Temizlerken yüksek sesle ya da içsel olarak söyleyin. Bana ait olmayanı kaldırıyorum. Kendime bakan aracı arındırıyorum. Eski kalan hiçbir şey benimle kalmıyor. Bu hareket süpürgeyle kurduğunuz bağını yeniden inşa eder. Sadece bir araç olmaktan çıkar. Evinizde aktif bir dönüşüm noktası haline gelir. İsterseniz biraz lavanta, biberiye veya nane suyu da sıkabilirsiniz. Zorunlu değil ama tazelik ve yenilenme hissini güçlendirir. Adım 3. Enerjik aktivasyon bildirisi. Şimdi süpürgeyi niyetle seçtiğiniz yeni yerine koyma zamanı. Dik, temiz, aydınlık veya iyi pozisyonlanmış, acele etmeden. Ellerinizi süpürgenin üzerine koyabilir ya da sadece dikkatle bakabilir ve şunları söyleyebilirsiniz. Evim düzen, huzur ve akış yeridir. Burada hiçbir şey donmuş durumda kalmaz. Ben dönüştürmek istediklerimde aktif varlığım. İsterseniz bir kez daha söyleyin. Bu cümle ortamı nasıl değiştirdikçe hissedin. Sanki hava hafiflemiş gibi, sanki ev dinlemiş gibi ve derinlerde ev duydu. Bu ritüel sembolik bir hareketten çok daha fazlasıdır. Temizleme, seçim yapma ve yön verme kapasitenle yeniden buluşmandır. Görünmez ağırlıklara bağlı olmadığını hatırlamandır. Her şeyi değiştirebileceğini bilmek, küçükten, basitten, şimdiden başlayarak. Ve en güzeli, bunu her gün yapman gerekmez. Sadece hissettiğinde tekrar etmen yeterlidir. Hava ağırlaştığında, beden yorulduğunda, kalp sessizlik istediğinde. Çünkü evle bilinçli bir şekilde bağ kurduğunda o artık sadece bir sığınak olmaz. Ayna olur, rehber olur, şifa olur. Şimdi bir an dur, derin bir nefes al. Evinin etrafına bak. Bir şey değişti mi? Belki ilk bakışta her şey aynı görünüyordur. Mobilyalar yerli yerinde, zemin hala aynı. Ama bir daha hisset.
Belki içeride ve dışarıda bir şeyler çoktan harekete geçti. Az önce pek çok kadının yıllarca görmezden geldiği bir şeyi yaptın. Kendi evinin enerjisiyle yeniden bağlantı kurdun ve bu az bir şey değil. Bu sessiz bir cesaret eylemi, varlık, seçim. Ve bu seçim senindi. Artık bunun sadece bir süpürgeyle ilgili olmadığını gördün. O süpürgenin temsil ettiği her şeyle ilgiliydi. Taşıdıklarınla, bırakman gerekenlerle ve nihayet içeri girmeye başlayanlarla. Şimdi aşağıya yaz. Hayatıma zenginlik ve uyum çekiyorum. Bu cümle başlattığın döngüyü mühürler. Işıktan bir kapanış gibi, yumuşak ama gerçektir. Eğer bu video sana kelimelerle anlatılamayacak bir şekilde dokunduysa, beğeni bırak, kanalıma abone ol ve evindeki gücünü hatırlamaya ihtiyacı olan bir kadınla paylaş. Çünkü bolluk bankada başlamaz, iş yerinde de değil, başka birinde de değil. Bolluk bir hareketle başlar, bir seçimle, bilinçle bakıldığında portala dönüşen basit bir süpürgeyle ve o yolculuk senin içinde sona erer.